Herkese yeniden merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için çok lezzetli bir tarif hazırladım. Fırın kullanmadan hazırlayabileceğiniz hem çok lezzetli hem gösterişli, oldukça da pratik bir tatlı tarifim var. Tüm detaylarını sizlerle paylaşıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek tarifime başlıyorum. Bal kabaklı pişmeyen cheesecake için burada 500 gram bal kabağına ihtiyacımız var. Bal kabağını yarım su bardağından bir parmak fazla toz şeker ile akşamdan ısladım. Bu şekilde sulandı. İyi bir şekilde pişene kadar ocakta kaynattım. Bakın bu şekilde iyice pişmesi gerekiyor. Daha sonra bir eziciyle bastırarak püre haline getiriyorum. Fazla suyu varsa mutlaka alalım. Aksi halde çok akışkan bir kıvamı olur. Püre haline gelmez. Buna dikkat edelim. Balkabağı püresini hazırladım. Eğer çok fazla tatlı seviyorsanız şeker miktarını arttırabilirsiniz ama 500 gram balkabağı için yarım su bardağından bir parmak fazla şeker yeterli geldi. Şimdi hemen bu şekilde bir kalıbım var. Yağlı kağıt seriyorum ve kenarlarını sıkıştırıyorum. Burada 3 paket burçak bisküvi var. Bisküvileri rondodan geçirelim. İsterseniz kelepçeli bir kalıp veya 30 santim çapında yuvarlak bir borcamda kullanabilirsiniz. Ben evimde olan kelepçeli kalıbı kullanarak hazırlamak istedim. Evinizde kelepçeli bir kalıbınız yoksa sizler de borcamı hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde toz haline getiriyorum. Geniş bir kabın içerisine alıyorum. Üzerine 60 gram eritilmiş tereyağı dökerek iyi bir şekilde karıştıralım. Tereyağının toz haline getirmiş olduğumuz burçak bisküvinin her yerine gelmesini sağlayalım. Bakın bu şekilde hazırladım. Bu arada belirtmek istiyorum, benim kullanmış olduğum kelepçeli kalıbın tabanı olmadığı için yağlı kağıtla bir taban hazırladım. Eğer sizin kullanmış olduğunuz kelepçeli kalıbın tabanı varsa yağlı kağıt sermenize gerek yoktur. Toz haline getirmiş olduğum ve tereyağıyla karıştırmış olduğum burçak bisküvileri kalıbın içerisine döküyorum ve bir bardak yardımıyla bası uyguluyorum. İyi bir şekilde sıkılaştıralım. Şimdi buzdolabına kaldıralım ve soğumaya bırakalım. İçerisindeki tereyağının soğuması gerekiyor. Kalıp gibi dilimlenmesi için mutlaka soğutalım. Şimdi hemen muhallebisini hazırlıyorum. Uygun bir tencerenin içerisine 1 su bardağı un, 1 su bardağı toz şeker, 1 litre süt ekleyerek karıştıralım.
Şeker eriyene dek karıştıralım. Ardından orta ateşte sürekli karıştırarak kıvam alana dek pişirelim. Fokur fokur kaynayınca ocaktan alıyorum. İçerisine 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 paket şekerli vanilin ekleyerek karıştırıyorum. Muhallebiyi ara ara karıştırarak biraz ilk sıcağının çıkması için bekleyelim. Bu sayede içindeki tereyağı da eriyecektir. Buzdolabından çıkarmış olduğum tabanın üzerine hazırlamış olduğum muhallebiyi sıcak sıcak döküyorum ve oda ısısında bekletiyorum. Şimdi soğumaya bırakalım. İlk olarak oda ısısında soğutalım, ardından buzdolabına kaldıralım. Tamamen soğuduğunda üzerine hazırlamış olduğumuz bal kabak püresini yerleştirelim. Bu arada en önemli püf noktası, muhallebi sıcakken bal kabağı püresini dökerseniz birbirine karışır. Bu da iyi bir sonuç olmaz. Mutlaka muhallebisini donduralım. Yani buzdolabına kaldırıp soğutalım ki daha sonra bal kabak püresini üzerine yerleştirelim. Şimdi bal kabaklı püreyi üzerine yerleştiriyorum. İyi bir şekilde, eşit bir şekilde üzerine gelmesi için bir spatula yardımıyla üzerini düzleştiriyorum. Bal kabaklı pişmeyen cheesecake'imiz hazır. Üzerine bol ceviz içi serpiyorum ve buzdolabına kaldırarak bir gece boyunca dinlendirelim. Buradaki en önemli püf noktası bir gece boyunca buzdolabında dinlenmesi gerekiyor. Aksi halde iyi bir şekilde dilimlenmez. Buna dikkat edelim. Hazırladığımızda bir gece önceden hazırlayalım. Aradan bir gün geçti. Artık pişmeyen cheesecake'imiz servise hazır. Şimdi kenarlarına bir bıçak yardımıyla hafif çizikler atıyorum. Bu sayede kalıptan kolay bir şekilde çıkartıyorum. Bakın asla bozulma, çatlama olmadı. Şimdi dilimleyerek de servisini göstermek istiyorum. İnanılmaz lezzetli, pratik hem de gösterişli bir tatlı hazırladım. Bakın muhallebi olmasına rağmen asla dilimleri de bozulmadı. Bu en önemli püf noktası bir gece boyunca buzdolabında bekletilmesidir. Şimdi sizlere ne kadar güzel olduğunu göstermek istiyorum. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Üzerine tahin dökerek servise hazır. İnanılmaz lezzetli pişmeyen cheesecake hazır. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.